Dünyada 2.1 milyar Hristiyan, 1.6 milyar İslam, 1.1 milyar Hinduizm ve 500 milyon Budizm dinine mensup insan var. Ve hatta sosyolog Phil Zuckerman'a göre 500 milyon ateizm ve agnostisizm inancına sahip insan var. Ve daha bunlar gibi dünyada toplam 4300 tane din var. Peki burada bence sormamız gereken soru şu. 4300 din içerisinden neden İslamiyet? Nereden biliyorsun o aradığın doğru dinin İslamiyet olduğunu? Gerçekten hiç sordun mu, sorguladın mı, hiç araştırdın mı? Eminim ki benim gibi karşılaşmalı dinler tarihi eğitimi alan herkesin aklına gelen bir sorudur bu. Arkadaşlar isterseniz şöyle yapalım. Ünlü düşünür Descartes'in kartezyen şüphecilik kuramını uygulayalım. Mesela bu konuda Descartes diyor ki elinizde diyor bir sepet dolusu elma olduğunu düşünelim. Elinizi daldırdınız, çıkardınız, sağlam bir elma denk geldi. Geri koydunuz, başka bir elma çektiniz ve çürük elma denk geldiyse tek tek atıp çekip hangisi sağlam hangisi çürük diye bakmakla uğraşmayın. Onun yerine bütün sepeti boşaltın, inceleyin, bakın hangisi sağlamsa onu içine koyun diyor. İsterseniz gelin biz de 4300 dinin hepsini sepetin dışına koyalım, inceleyelim, bakalım. Fakat bunu da objektif bir şekilde yapalım. Yani hiçbir ayet, hiçbir hadis, hiçbir İslami hüküm kullanmadan sadece akıl ve mantığımızla inceleyelim ve hangisi o aradığımız hak olan, doğru olan dinmiş onu bulmaya çalışalım. O zaman hazırsak başlayalım. Fiziğe göre ortada var olan bir iş varsa o işi yapabilecek potansiyel bir güç olmak zorundadır. Çünkü fail muktedirdir. Yani bir fiilin faili olarak gördüğüm o şeyin o fiile gücünün yetmesi lazım. Mesela uçak çeken bir bebek görsem o uçağı çekme fiiliyatını onu yapan olarak fail olarak gördüğüm o bebeğin o fiile gücü yetemeyeceği için hemen o işte başka bir fail ararım. Ya uçağın içinde biri var derim, ya mekanik bir sistem yapmışlar o hareket ettiriyor derim vesaire. Gözle baktığımda onları zamansal olarak arka arkaya gördüğüm için gözlerim uçağı bebek çekiyor dese de aklım hemen devreye girer ve o bebekte o uçağı çekmeye yetecek güç yoktur der ve failini aramaya başlar. Aynı bu örnekteki gibi de şu kainata baktığımda mesela süt yapma fiilinin faili olarak ineği görürken, bal yapma fiilinin faili olarak arıyı görürken, kuru, tatsız, renksiz bir topraktan sulu, tatlı, rengarenk meyveler yapma fiiliyatının faili olarak ağacı görürken hemen aklım devreye giriyor ve o faillerde o fiilleri yapabilecek potansiyel güçler yoktur diyor. Demek o bebekte de olduğu gibi perde arkasında benim gözlerimle baktığımda göremediğim ama aklımla gördüğüm ve kainattaki bu sınırsız ilim, irade ve kudret gerektiren işleri yapabilecek sonsuz bir ilim, sonsuz bir irade ve sonsuz bir kudret sahibi yaratıcının olduğunu aklımla görebilir ve bulabilirim. Çünkü kendinde olmayanı karşı tarafa veremezsin. O inek yaptığı sütün daha içindeki amino asitleri bilmezken, arı balın içindeki mineralleri bilmezken, ağaç elmanın içindeki vitaminleri bilmezken nasıl olur da böyle ilim, irade ve kudret gerektiren işleri gözümle baktığımda zamansal olarak arka arkaya gerçekleşiyor diye o fail olarak gördüklerime veririm. Akıl ve mantık bunu kabul etmez ve aklen yaratıcının varlığı zorunlu hale gelir. O zaman bu birinci eleğimizde Budizm, Jainizm gibi dinler ve ateizm, agnostisizm, naturalizm, septisizm gibi felsefi inançlar elenmiş oluyor. Çünkü bu yaratıcıya her ne dersen de, ister Tengri'de, ister Tanrı'da, ister Allah, akıllı tasarımcı Zeus fark etmez. Ama yaratıcı olmak zorundadır. Bu arada şunu da belirtmek isterim ki zamanımız kısıtlı olduğu için buradaki elekler de sadece akla yakınlaştırmak niyetiyle birer tane anlaşılır, yalın ve salt deliller sunacağız. Fakat elbette bunların delilleri burada anlattıklarımıza kısıtlı değil. Bunlar hakkında daha fazla bilgiye ulaşmak, daha fazla delile ulaşmak isterseniz Maksat 114 YouTube kanalımızdaki diğer videolarımızı da izleyebilirsiniz. Peki ikinci eleğimizde o aradığımız din çok yaratıcılı bir din mi yoksa tek yaratıcılı bir din mi olması lazım? Şimdi bunu inceleyelim. Mesela ben kainata baktığımda zerrelerden yıldızlara kadar, mikro evrenden makro evrene kadar mükemmel bir düzenin işlediğini görüyorum. Ölümlerin olması, yıldızların çarpışması, hastalıkların olması düzenin olmadığı anlamına gelmez. Çünkü düzen dediğimiz şey belli kanunların olması ve bu kanunlara uyulması sonucu ortaya çıkan bir kavramdır. Kuralların olmadığı bir yerde veya o kurallara uyulmayan bir yerde düzen değil, kaos vardır deriz. Zaten bilim bile evrendeki parçaların genel geçer kuralları olduğu ve bu kurallara zaman bağımsız ve mekan bağımsız şekilde uyulduğu ön kabulüyle yapılır. Kainata baktığımızda atomların eksiksiz bir şekilde kütle çekim kanunu, enerjinin korunumu kanunu veya ısı teması kanunu gibi kanunlara uyulduğunu ve bunların sonucunda oluşan kusursuz bir düzeni görüyoruz. Hakimiyetin şe'ni müdahaleyi reddetmektir. Çünkü farklı eller bir işe karışsa karıştırırlar. Mesela bir memlekette iki başbakan, bir köyde iki muhtar, bir okulda iki müdür bulunsa intizam bozulur ve idare hercümerç olur. Bir düşünsenize, iki tane veya birden fazla yaratıcı olsa birisi beni yaratmak istiyor, diğeri istemiyor. Birisi beni bitki, diğeri hayvan, diğeri insan yaratmak istiyor. Birisi beni kadın, diğeri erkek yaratmak istiyor. Birisi 1.50, diğeri 1.80, diğeri 2 metre yaratmak istiyor. Veya birisi bugün güneş açtırmak, diğeri bulutlu yapmak, diğeri yağmur yağdırmak, diğeri de kar yağdırmak istiyor. Birden fazla yaratıcı olsa her şey anında darmadağın olur. Fakat zerrelerden yıldızlara kadar öyle bir intizam var ki zerre kadar şirkin müdahalesi olamaz. İşte o zaman aklımla anlıyorum ki yaratıcı olması gerektiği gibi bir de o yaratıcının tek bir yaratıcı olması lazım. O zaman bu ikinci eleğimizde de Hitit dini, Frig dini, Antik Yunan dinleri gibi dinler ve politeizm, paganizm gibi felsefi inançlar da elenmiş oluyor.
Üçüncü eleğimizde mantık ilmindeki kıyas metodunu kullanacak olursak, ben etrafımı incelediğimde her şeyde yapan bilir, elbette bilen konuşur kaidesinin işlediğini görüyorum. Mesela bir telefon aldığımda yanında kullanım kılavuzunu verirler. O telefonu üreten firma o kılavuzu yanına koyarak bana şunu demiş oluyor. Bu telefonu benim mühendis ve teknisyenlerim yaptı. En iyi nasıl kullanılması gerektiğini de biz biliriz. Bak bu kullanım kılavuzuyla da sana bildiriyoruz. Neye bakarsan bak. Bir ütü alıyorsun, yanında kullanım kılavuzu. Klima al, kullanım kılavuzu. Oyuncak al, kullanım kılavuzu. Araba al, torpidoyu aç, hemen orada bir kullanım kılavuzu var. Ya şu üzerindeki tişörte bile bakacak olsan onun içinde bir etiket var. O da onun kendi kullanım kılavuzudur. Yani onu üreten tekstil mühendisi onu oraya koyarak bunu ben ürettim. En iyi nasıl kullanılması gerektiğini ben bilirim. Bak bildiğimi de sana bildiriyorum demiş oluyor. İşte beyazlarla yıka, renklilerle yıka, şu derecede yıka, bu kadarı pamuk, bu kadarı polyester vesaire gibi. Yani şu örnek verdiğimiz basit sanat eserlerinin bile bir kullanım kılavuzu varken yaratıcının şu kainatta en sanatlı olarak yarattığı şu insanın bir kullanım kılavuzu olmayacak mı? Veya bir karıncayı, arıyı, ineği bile rotasız, emirsiz bırakmayan yaratıcı insana emirlerini, isteklerini bildirmeyecek mi? Veya en azından herkesin içinde olan, felsefenin de 3 çıkış sorusu olan ben kimim, nereden geldim ve nereye gidiyorum gibi sorulara. Yani şu anda Afrika'daki en ilkel kabilede yaşayan bir insanın da İngiltere'de Oxford Üniversitesi'ndeki bir profesörün de sorguladığı ve gene kendisinin içimize koyduğu o sorulara bir cevap vermeyecek mi? Veya kedi köpekten tut ta balinalara, yunus balıklarına kadar her şeyi kendi lisanı mahsusuyla konuşturanın hiç konuşmaması mümkün mü? Elbette konuşacak, görüşecek ve emirlerini, isteklerini bize bildirecek. O zaman bu aradığımız din kitabı olan bir din olması lazım. Ve dolayısıyla üçüncü eleğimizde de Tengricilik, Şintoizm gibi dinler ve deizm, letsizm, panteizm, nihilizm gibi felsefi inançlar da elenmiş oluyor. Dördüncü eleğimizde şunu sormak istiyorum. Sizce kitap tek başına yeterli mi? Mesela Milli Eğitim okullara kitap gönderiyor fakat bir de o kitabı bize anlatacak, bize öğretecek bir öğretmen, bir öğretici görevlendiriyor mu? Evet. Çünkü anlaşılmaz bir kitap muallimsiz olsa manasız bir kağıttan ibaret kalır. Aynı bu örnekteki gibi de bir öğretici olması lazım. Veya bir teknik direktör. Bütün takımı organize ediyor. Sen forvet, sen stoper, sen libero vesaire. Ondan sonra takıma iletmesi gereken mesajlarını, isteklerini, yönlendirmelerini bir takım kaptanına anlatıyor ve o takım kaptanı onu diğer oyunculara haber veriyor mu? Evet. Veya bir yönetmen seti organize ediyor, oyuncuları belirliyor ve sonra bir başrol seçip tüm filmi onun etrafında çeviriyor mu? Evet. Aynı bu örneklerdeki gibi de arada bir aracı, öğretici, takım kaptanı, başrol gibi birisi olması lazım. Veya şöyle düşünelim. Her türlü ilimde olduğu gibi bir teorik bilgi vardır, bir de bunun pratik uygulaması vardır. Yani kitapta yazan o metin yazıları teorik bilgidir. Bir de bunun eyleme dönüşmüş, hayata dökülmüş halini, pratik uygulamasını gösterecek birisine ihtiyaç duyulur. Eğer böyle birisi ortada yoksa o zaman bu kitapta görsellerle, çizimle desteklenmeye çalışılır. Ama dinlerin kutsal kitaplarında bunlar mevcut değil. O zaman bir göstericiye, öğreticiye veya aktarıcıya buna her ne dersen de Birçok inanışa göre bu peygamber diye geçiyor. Mutlaka buna ihtiyaç vardır. O yüzden dördüncü eleğimizde peygamberlere inanmayan Hinduizm, Kaudizm, Dürzilik gibi dinlerde elenmiş oluyor. 4300 dinden kaynaklarına ulaşabildiğimiz tüm dinleri ve felsefi inançları bu dört elekten elediğimiz zaman hem yaratıcısı olan, hem tek yaratıcılı olan, hem kitabı olan, hem öğreticisi olan elimizde kalan din sayısı yalnızca 3. Hristiyanlık, Yahudilik ve İslamiyet. Hristiyanlarda teslis inancı var ya, onlarda üçlü birlik inancı var. Neden Hristiyanlığı tek yaratıcılı din eleğinde elemedik diye bir soru aklınıza gelebilir. Ama bu sorunun temelinde yatan şey Hristiyanlık hakkında iki tane doğru bilinen yanlışın olmasıdır. Bunlardan birincisi teslis, ikincisi de Kitab-ı Mukaddes. Bakın, ister Katolik, ister Ortodoks, ister Protestan olsun fark etmez. Tüm İseviler 3 tane tanrıya değil tek bir tanrıya inanırlar. Fakat bu tanrının baba, oğul ve kutsal ruh diye 3 farklı tezahürü vardır derler. Mesela bunu suyun katı, sıvı, gaz gibi 3 farklı formatının olup özünün bir olmasına benzetebiliriz. Yani Hristiyanlar tek bir tanrıya inanırlar. O yüzden teslis inancını yanlış anlayıp onların inanmadıkları şeylerle onları itham edip oradan çürütmeye çalışmayın. Bir diğer doğru bilinen yanlış da Hristiyanların kutsal kitabı. Türkiye'de Tevrat, Zebur ve İncil farklı kitaplar zannediliyor. Hayır. Hristiyanların inancına göre İsevilerin kitabı mukaddes yani kutsal kitap diye tek bir kitapları vardır. Tevrat, Zebur ve İncil aynı kitabın içindeki farklı bölümlerin adıdır. Hristiyanlar sadece İncil'e değil kutsal kitaba inanırlar. Kutsal kitapta Eski Ahit ve Yeni Ahit diye veya yeni ismiyle Eski Antlaşma ve Yeni Antlaşma diye iki kısımdan oluşur. Hz. İsa'nın doğumundan öncesine Eski Antlaşma, doğumundan sonrasına da Yeni Antlaşma denir. Eski Antlaşma 39 bölümden oluşur ve bunun ilk 5 bölümünün adı Musa Aleyhisselam'a inen Tevrat'tır. Geri kalan 34 bölümünde bir bölümü Davut Aleyhisselam'a inen Zebur'dur. Mezmurlar diye geçer bu bölüm. Geri kalan 33 bölümde Süleyman, Zekeriya, Yunus, Yeremya, Nehemya gibi peygamberlerin yazılarıdır. Birçok insanın İncil diye bildiği Yeni Antlaşma 27 bölümden oluşur. Bunun da ilk 4 bölümü Matta, Markos, Luka ve Yuhanna'dır. Bunların 4'ü de farklı İncil değil. Aynı İncil'in içindeki ilk 4 bölümdür. Yani bir İsevi hem Tevrat'a hem Zebur'a hem İncil'e inanır. Yani Tevrat İsevilerin Musevilerle ortak kesişim kümesidir. Onun için eğer Tevrat elenmiş olursa Hristiyanlık ve Yahudilik dinleri de elenmiş olur. Ama şu doğru bilinen yanlışla düzeltmemiz lazım. Arkadaşlar, Müslümanlar Tevrat, Zebur ve İncil'in tahrif ve tağyir olduğuna inanırlar. Yani bu Kitab-ı Mukaddes'teki 31.103 ayetin hepsi değişmiş demek değildir. Fakat ilk günkü gibi orijinal halleriyle muhafaza edilmemiş demektir. Yani şu anki Tevrat, Zebur veya İncil'in içerisinde de hala değişmeyen ayetler olabilir. O yüzden isterseniz şöyle yapalım. İlk önce Kitab-ı Mukaddes'in tahrif edildiğine dair delillerimizi sunalım. Sonra da tahrif Edildiği halde bile hala Hazreti Muhammed'e işaret eden, onu müjdeleyen ayetleri inceleyelim. Vaktimiz kısıtlı olduğu için yaratıcıya aczi ve beşeri haller atfetmelerini veya birbirleriyle çelişen ayetlerini veya Hazreti İsa hayattayken hiçbir yazılı metin olmayıp onların inancına göre Hazreti İsa öldükten sonra 33 yıl ila 100 yıl arasında kaleme alınmasını inceleyemeyeceğiz. Fakat en azından akıl almaz peygamber kıssalarını mantığımızda bir inceleyelim. Mantıken sizce yaratıcı tarafından görevlendirilmiş bir peygamber nasıl birisi olmalı? Mesela bana kalırsa ilk başta aklı yerinde biri olması lazım. Deli birisi olmamalı. Yalancı, düzenbaz, kimsenin güvenmeyeceği birisi olmamalı. Ahlak, fazilet, edep bakımından önde olan birisi olmalı ki gönderiliş amacına zıt olmasın. Ama Tevrat'a baktığım zaman Nuh Aleyhisselam'ı bana alkolik, ayyaş bir insan olarak anlatıyor. Hatta sarhoş olunca soyunup çadırın içinde yere uzanıyor. Evlatları onun bu halinden utanıp üzerini örtmeye çalışıyorlar. Yani bir düşünsenize. Birisi sabahtan akşama kadar içki içiyor. Hatta içince sapıtıp normalde yapılmayacak şeyler yapıyor. Sonra da size gelip bana vahiy geldi diyor. Buna kim inanır? Veya Lut Aleyhisselam ensest ilişkide bulunan ve pedofili olan kendi öz kızlarıyla ilişki yaşayıp onları hamile bırakan birisi olarak anlatılıyor. Bakın söylerken bile insanın rahatsızlık duyduğu bir şeyi bizlere göre en üstün olması gereken birinin, bir peygamberin yaptığı anlatılıyor. Veya Davut Aleyhisselam kendi ordusunda askeri olan Uriya'nın karısı Batşeva ile evli olduğunu bildiği halde zina yapıp onu hamile bırakıyor. Ve daha sonra Batşeva'yı tamamen karısı yapmak için bir entrika çevirerek komutanı olan Yoav'a bir mektup yollayıp Uriya'yı savaşın en şiddetli olduğu bir cepheye yerleştir ve yanından çekil ki vurulup ölsün diye emir veriyor. Ve ölünce Batşeva'yı tamamen karısı yapıyor. Yani Davut Aleyhisselam'ı bana zinacı, entrikacı, komplocu ve katil birisi olarak anlatıyor. Yakup Aleyhisselam'ı bana Tanrı'yla güreşip yenen birisi olarak anlatıyor. Yani Kitab-ı Mukaddes bana peygamberleri ayyaş, ensest ilişkide bulunan, pedofili, zinacı, entrikacı ve katil birileri olarak anlatıyor. O zaman 4300 dinden elimizde kalan Hristiyanlık ve Yahudilik dinlerini de mantıken eliyoruz. Fakat dediğimiz gibi bu tahrif edilmiş halleriyle bile Hazreti Muhammed'in geleceğine dair işaret eden ayetler var. Onlardan da örnek verelim. Şimdi hepsini tek bir videoya sıkıştıramayacağımız için Hazreti Muhammed'in sizin kitaplarınızda vasıflarıyla müjdelenen zat benim, sizin kitaplarınız beni tasdikliyor diye onlara meydan okumasına karşılık İsevi ve Musevi alimlerin itiraz edemeyişini veya Bizans İmparatoru Heraklius, Mısır hakimi Mukavkıs, Habeş reisi Necaşi, o zamanki Yahudi alimler arasında Tevrat'ı en iyi bilen İbn Sürya veya en meşhur Yahudi ve Hristiyan alimleri olan İbni Ahtab veya Kabul Ahbar, Rahip Bahira gibi zatların Hazreti Muhammed'i tasdiklemesini anlatamayacağız. Vaktimiz yetmez. Ama en azından şu an hala Kitab-ı Mukaddes'te geçen Hazreti Muhammed'e işaret eden ayetlere bir bakalım.
Mesela Yuhanna bölümü 14. bab ve 30. ayette diyor ki artık sizinle çok söyleşmem. Zira bu alemin reisi geliyor. Veya Yuhanna 15. bab 26. ayette babadan size göndereceğim yardımcı, yani babadan çıkan gerçeğin ruhu geldiği zaman bana tanıklık edecek diyor. Öyle de oluyor zaten. Hz. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam Hz. İsa'yı tasdikliyor. Veya 16. bab 7. ayette ama ben size hakkı söylüyorum. Benim gittiğim size faydalıdır. Zira ben gitmeyince tesellici size gelmez. Bu arada bu alemin reisi, yardımcı ve tesellici diye geçen yerler başka kaynaklarda Faraklit diye geçiyor. Faraklit de Arapçada direkt Ahmet demektir. Veya başka bir yerde ne var ki o, yani gerçeğin ruhu gelince sizi tüm gerçeğe yöneltecek. Çünkü kendiliğinden konuşmayacak, yalnız duyduklarını söyleyecek ve gelecekte olacakları da size bildirecek diyor. Veya Matta bölümünde 7. bapta sahte peygamberlerden sakının. Onlar size kuzu postuna bürünerek yaklaşırlar. Ama özde yırtıcı kurtlardır. Onların meyvelerinden tanıyacaksınız. Dikenli bitkilerden üzüm, deve dikenlerinden incir toplanabilir mi? Bunun gibi her iyi ağaç iyi meyve verir, kötü ağaç ise kötü meyve verir. İyi ağaç kötü meyve, kötü ağaç da iyi meyve vermez. İyi meyve vermeyen her ağaç kesilip ateşe atılır. Böylece sahte peygamberleri meyvelerinden tanıyacaksınız. Yani burada Hazreti İsa sahte peygamberlerle gerçek peygamberleri ayırt etme metodunu veriyor bize. Eğer kendisinden sonra bir peygamber gelmeyecek olsa neden direkt benden sonra hiçbir peygamber gelmeyecek, hepsi sahte peygamberlerdir demedi de böyle bir metot verdi. Demek ondan sonra sahte peygamberler de gelecek, gerçek peygamber de gelecek. Veya Tevrat'ta Hak Teala Tur-i Sina'dan ikbal edip bize Sair'de tulu etti, Faran dağlarında zahir oldu diyor. Tur-i Sina Hazreti Musa'ya peygamberliğin verildiği, Sair ise Hazreti İsa'ya peygamberliğin verildiği yerdir. Faran dağları ise İbranice'de Paran, Grekçe'de Faran diye geçen Hicaz tarafı olan Mekke'dir. Hatta Suriye'nin en büyük alimlerinden birisi olan Hüseyin-i Cisri Hazretleri Risale-i Hamidiye adlı eserinde Tevrat, Zebur ve İncil'de toplam tam 100 yerde Hazreti Muhammed'e işaretler olduğunu yazmıştır. Tahrif edildiği halde bile böyleyse, tahrif edilmeden önce kim bilir ne kadar işaretler vardı. O zaman bu işaretlerden de anlıyorum ki 4300 dinden elimizde kalan tek din İslam'dır. Ya bak gördün mü? İşte bu yüzden hak din İslam'dır demiyoruz tabii ki. Ne yapalım? Gelin onun da sağlamasını yapalım, onu da inceleyelim. Kur'an'ı incelerken de 40 nevi icazından, yani mucizelik yönlerinden sadece istikbalden, gelecekten haber vermesini, hatta sadece bilimsel mucizelerden haber vermesini incelesek bile yeterli olacaktır. Şimdi sizden düşünmenizi istiyorum. Şu zamandan 1400 sene önce daha bilimin B'sinin, teknolojinin T'sinin bile olmadığı o ilkel şartlarda, hatta bilim adamlarının bile bilimin çıkış noktası olarak kabul ettikleri Endülüs Emevi Devleti'nin bile kurulmasına daha bir asırdan fazla zaman varken çölün ortasında çoban olan, okuma ve yazma bilmeyen bir zat çıkıyor ve diyor ki ben peygamberim ve buyurun bunlar da benim delillerim diye bize ayetleri söylüyor. Şimdi isterseniz gelin o ayetleri bir inceleyelim.
1924 yılına kadar bilim dünyasında evren sonsuzdan beri sabittir diye tek bir görüş hakimdi. Yunan filozof Aristo, İtalyan filozof ve gökbilimci Bruno, astronom Galileo veya bilimin babası lakaplı Newton bile hepsi hareketli bir evren yerine statik evren teorisini kabul etmişti. 1924 yılında Rus fizikçi Alexander Friedmann ve Belçikalı evren bilimci Georges Lemaitre statik evren teorisi yerine sabit olmayan, hareket eden ve sürekli genişleyen bir evren olduğunu teorik olarak hesapladılar. Amerikalı astronom Edwin Hubble 1929 yılında astronomi gözlemevindeki teleskobuyla gökyüzünü incelerken yıldızların ve galaksilerin sürekli olarak birbirlerinden uzaklaştıklarını keşfetti. Ve bunun üzerine de lakabı bilimin seyrini değiştiren adam oldu. Çünkü her şeyin sürekli olarak birbirinden uzaklaştığı bir evren sürekli olarak genişleyen bir evren anlamına gelmekteydi. Ve bakıyoruz ki bu zatın bize söylediği Zariyat suresi 47. ayette biz göğü kudretimizle bina ettik ve şüphesiz biz onu genişletiyoruz diyor. Veya 1971 yılında ultrason cihazının keşfedilip 1974 yılında embriyoloji alanında kullanılmasıyla, yani anne karnı incelendiği zaman keşfedildi ki bir bebek batın duvarı karanlığı, rahim duvarı karanlığı ve amniyon zarı karanlığı olarak 3 karanlık evrede gelişiyor. Fakat bakıyoruz ki bu kitap Zümer suresi 6. ayette sizi annelerinizin karınlarında 3 karanlık içinde bir yaratılıştan başka bir yaratılışa geçirerek yaratmaktadır diyor. Hatta Kur'an kimya ile ilgili periyodik tablodaki 26 numaralı F, yani demir elementiyle ilgili bilgi verirken demirin gökten indirildiğini söylüyor. Yani nasıl ya abi, hani demir maden değil mi, biz onu yerden çıkartmıyor muyuz diye bir soru sorabilirsiniz. Aslında hayır. Çünkü ilk başta demir elementinin oluşabilmesi için çok yüksek derecede bir ısı açığa çıkması lazım. Dünyanın merkezi 6000 santigrat derece. Dünyada bu elementin oluşabilmesi mümkün değil. Güneşin yüzeyi bile 6000, merkezi 15 milyon santigrat derece. Güneşte bile bu demir elementinin oluşabilmesi mümkün değil. Demir elementi ancak güneşten çok daha büyük yıldızlarda ve birkaç yüz milyon dereceye varan sıcaklıklarda oluşabilir. Bütün astronomik bulgulara göre nova veya süpernova diye adlandırılan bu yıldızlardaki demir miktarı belli bir oranı geçince yıldız artık bunu taşıyamaz hale gelir ve patlar. Demirin oluşup uzaya dağılması da bu patlamalar sonucu olmuştur diyor. Ama bilim daha bunu yeni söyleyebiliyorken bu kitap 1400 yıl öncesinden Hadid suresi 25. ayette bunu haber veriyor. Ve hatta 1932'deki keşfedilen atmosferin koruyucu özelliğini, 1912'de keşfedilen kıtaların hareketliliğini, 1605'te keşfedilen gezegenlerin yörüngelerini, 1512'de keşfedilen dünyanın yuvarlak oluşunu, bal yapan arının dişi işçi arı olduğunu, ağı yapanın dişi örümcek olduğunu, denizlerin yüzey geriliminden dolayı birbirlerine karışmadığını, bitkilerde erkeklik ve dişilik olduğunu, bulutların ağırlıklarının olduğunu ve daha nicesini söylüyor. Peki 1400 sene öncesinde bilimin B'sinin, teknolojinin T'sinin olmadığı bir zamanda ümmi olan bir zat bunları nasıl söyleyebilir?
İşte o zaman anlıyoruz ki o aradığımız öğretici Hazreti Muhammed'dir. O aradığımız kitap Kur'an-ı Kerim'dir. Ve o aradığımız yaratıcı da Allah'tır. Hani en başta sormuştuk ya, neden İslam diye. İşte bu yüzden İslam.